Allah kahretsin! Pırasalar pırasa değil ki. Baksana hepsini soğan tohumundan yapmışlar.
Öf, ben de bıktım bu evin işinden.
Ne? Dişin mi ağrıyor kızım?
Diş değil anneciğim, iş.
Anladım, diş, diş.
<laughs> Hayır anneciğim, iş, iş.
Şimdi anladım, iş, iş. <laughs> Şu muhtalibi keşke eve almasaydım. Bela oldu başımıza.
Ziyanı yok anne, işi arada çıkıyor.
Sana hep söylüyorum kızım. Kahveci Cevat Bey'in oğlu Cafer'le evlenseydin böyle yorulmazdın. Sana elektrik süpürgesi de alırdı, çamaşır makinesi de ya.
Öf, aman anne, hep de bunu söylüyorsun. Karar vermek kolay mı? Düşünmem lazım biraz.
Ha? Anlamadım. Ne lazım, ne lazım?
Düşünmem lazım, anladın mı?
Düşün düşün, boktur işin. Aa, düşüne düşüne evde kalacaksın kızım. Bizim zamanımızda on beş yaşını geçen kız evde kalmış sayılırdı.
Ah!
Ne o?
Şey, kapı çalınıyor da.
Kim geldi acaba?
Muttalip gelmiştir.
Aa, gene baş belası geldi. Kurtulamadım şu çocuktan. Eh.
Gel bir öpeyim gel.
Aha, istemiyorum.
Bir öpeyim kız.
Olmaz.
Ha.
Oh, kolay gelsin anne.
Kim?
Kolay gelsin kolay.
Ama kimse gelmesin istemem.
Olur olur Allah. Hmm. Seni dışarıda bekliyorum. Çıkalım, bazı konuşacaklarım var. Tamam mı?
Şimdi olmaz Muttalip.
Neden?
Annem.
Yahu bırak şimdi anneni anneni ya.
Ne diyorsun oğlum? Allah.
Anne onu dışarıda bekliyorum da onu söylüyorum. He?
Aa, ben de söyledim. Pırasayı soğan tohumundan yapmışlar.
<laughs> Allah!
Ya.
Allah! Oo, anne nerede bizim köydeki pırasalar, havuçlar?
Hangi çavuşlar?
Havuçlar, havuçlar.
Anladım. Çavuşlar, çavuşlar.
Oh, Allah, iyi ki de anladın.
<laughs>
<laughs> Hadi kız, hadi. Hadi be! Hadi anneciğim ben müsaadeni rica edeyim, ben gidiyorum.
Ne geldin ne gidiyorsun?
Anne iş, iş.
Ha ha iş. Hadi güle güle hadi.
Ya. Hadi bakalım. Anacığım benim, ah canım benim. Hadi kız bekliyorum, ek anneni gel ona göre, ek onu.
Ha, anneciğim, ben çamaşırları asmaya gidiyorum.
Hı. Nereye?
Çamaşır, çamaşırları asıp geleyim.
Ha, hadi git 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 git. Ben hiç sevmedim bu çamaşır işini.
Seni seviyorum ama Muttalip kumar oynamaktan vazgeçmezsen senden evlenmem.
Şurada kırk metre yürüdük, sana kırk sefer söyledim, gene de bana inanmıyorsun ya. Kumar oynamayacağım işte.
Yani bir daha o pişpirik mi mişpirik mi yok mu?
Yok.
Sana nasıl inanayım?
İstersen kendimi şuradan aşağı atayım, o zaman inan ha. Oldu mu? Heh. Ulan atıyorum. Atıyorum kendimi.
Bir dakika, bir dakika. Atıyorum. Vallahi da billahi da kendimi intihar ediyorum. Ulan. Ay, amma da üskek be.
Ah! Muttalip! Muttalip dur, dur! Ah!
Yok yok bırak, yok bırak.
Dur, dur Muttalip!
Vallahi karar verdim, kendimi intihar edeceğim, bırak. Aa, bak ne güzel anlaştık. Söz veriyorum arkadaş, bundan sonra kumar oynamak yok. Karar verdim, para biriktireceğim.
Sahi mi?
Sahi.
Ah!
Şimdi sen oradan ver bakayım bir elli kağıt bana.
Hı?
Ya senin paran uğurludur, biriktirmeye başlayalım. Ver ver. Ama seninle evlenebilmek için.
Neden para biriktiriyorsun? Ah sevgilim benim!
Ay canım benim.
Ah!
Ay.
E, al, al bu yirmi lirayı da.
Aa, oo. Gel şimdi ben sana sarılayım. Gel.
Ondan parayı aldı herhalde, yürü. Parayı aldın mı?
Aldım, ne olacak?
Kahvede kareyi kurduk, seni bekliyoruz oğlum.
Aa, aa.
Ne işaret edip duruyorsun be?
Sen söylemedin mi kahvede kareyi kurun ben parayı alıp gelirim diye?
Tüh, Allah cezanı versin lan. Bir çuval inciri bombok ettin. E, sevgilim.
Hay Allah.
İstemiyorum artık seni, istemiyorum artık!
Ne ne yapayım?
Tüh, Allah kahretsin pezevenk.
Ha, ha sen söyledin.
Cafer!